Birlikteyiz. Ben şu sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. İşte bu. Geçen sefer bildiğiniz üzere düzenleme yapmıştık falan, öyle şeyler. Köy yapacağız diye bir şey söylediğimi hatırlamıyorum. Otobüs falan, balık farm yaptık. Ama şey işte bildiğiniz deniz yani şey eskisi gibi artık çalışmadığı için biz de denize atarak kazanmaya çalışıyoruz. Ve ilk attığımda çok güzel büyüler gelmişti. Videoda da görürsünüz zaten. Full şansa geldi bunlar. Ve sonra bir geliştik, bir geliştik, size anlatamam. Değil mi la?
Aynen be.
Ben bu arada 3. şahısı önden çıkarayım artık. Çok komik görünüyor.
Bu bölüm kaçıncı bölüm?
Bilmiyorum ki la. Anya 6 olmuştur değil mi?
7 değil mi?
Yok ya. Bu arada madene gidip demir kasacaktık ve köylüleri buraya getirecektik.
Yusuf. Yusuf. 7. 6. bölümü kutlarım.
Teşekkür ederim. 10. bölümde kısan daha güzel olmaz mıydı?
Ne bileyim lan.
Anya. Tamam, sakin. Ve bakın biz burada ne bulduk? Allah, taş bulduk. Dur lan.
Dur onları ben koyayım.
Görüyor musunuz?
Kaçmasa diye ben koyayım.
Bunları görüyor musunuz la?
Bu
Anya baksanıza la.
arada dünya içindeki sandıklardaki eşyaları biz aldık.
Aynen. Lan.
O ne bu ne lan?
Allah. O şey canavarlar değil mi? O küçük.
Oha.
Allah, kaç kaç kaç.
Bir koyuyor 280 uçuyor lan. Ay pardon.
Lan ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum.
<laughs>
<laughs> Abi onlar neydi öyle?
Ay birisi geldi.
Abi at hemen onu.
Sen attın zaten.
Lan ben atmadım. Bir tane daha sana vuruyor. İbo kesemiyor. İbo çekil.
Oğlum.
Lan. Lan tamam, beni öldüreceksin, dur.
Lan lan.
Lan.
<laughs> Çık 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 çık.
İbo sakın bana dokunma bak, sakın bana dokunma, yarım kalp.
Ben de ölecektim oğlum. 3 kalp falan kalmıştı.
Oğlum zırhlarımın içine sakın sakın yaklaşma bana.
Yok be, vurmam da benim canlarımın zırhlarımın yarı.
Hayır oğlum ya. İbo vurma vurma bak, öleceğim öleceğim, git.
Vurmam oğlum, vurmam diyorum.
Ya git.
Yemeğin var mı?
Ya var var, git.
Tamam.
Oğlum git Allah'ın aşkına git. Bak 35 level insanı yırtırtır, yemin ederim yırtırtır.
Ben buradaki demirleri toplayayım mı? Buradaki demirleri toplayayım mı lan?
Demirleri toplamaya gerek kalmadı aslında da biz zombi köylü bulduk. Nasıl çevireceğimiz hakkında bilgili bakıyoruz şu an. Bir tane altın elma, bir tane de iyileştirme iksiri gibi bir tane iksir var. Ondan verince geçiyormuş.
Ben zaten biliyordum.
Ve bir de köylere isim vermek için şunları da yanıma almıştım ki bunu keşfettik abi.
Sınırsız kemik ve XP farmı yapacağız burada. Çok güzel olacak.
Ve bir sürü yayımız falan da olacak, okumuz falan olacak. Yani o kadar fazla gerek yok ama yay olabilir.
Pek gerek yok ama.
Kendi yaylarımızla birleştirebiliriz.
Aynen. Çok güzel olacak. Belki üstlerinden bazılarının üstüne zırh bile çıkar yani.
Aynen. Zırhlı olanları Yusuf'a kesmesi için bırakacağız. Çünkü Yusuf'ta yağma var.
Ya ama vallahi değil mi?
Yağma kaçtı?
Ya 3. Bu arada bu gap kullanmak istiyorum.
Bu arada o sayede bayağı düşme şansı artıyor. Hatta çoğunlukla düşüyor zaten. Yani mızraktan falan biliyorsunuzdur. Bir sürü mızrağımız vardı.
Aynen.
Hepsini birleştirdik.
Ve son hallerine kadar getirdik.
Yani şu anki mızraklarımız falan çok güçlü yani.
Bu arada bunlara delip geçmeye bastığımız an bu mızrakları hiçbir şey durduramaz.
Aynen. Bir de bir vs atalım.
Bu arada demir golem bunlar kesmek çok istiyorum ha. Demir golem. Koca
Ama köy yok.
ama işte
Kaktüsü vuramadım la. İspikeyi vuramadım la. Payakı vuramadım la.
Bu arada biz baş düşürmek için bayağı bir uğraştık. Görürsünüz süper şarjlı creeper'ların patladıkları yerler. Buraya bir patladı. Buralarda böyle hep delikler falan oluştu.
Kaskını kapatsana.
Çok fena şeyler oldu. Drone kapımı sonra kapatırım. Ve oto ay işte balık farmı. Ya o kadar da güzel değil ama yani bizim işimizi görebilecek kadar iyi. Görüyorsunuz ileride sandıklar var. Sandıkların içinde de ne bileyim.
Bu arada o parlıyor yani.
Aynen olta çok güzel parlıyor. Gördünüz mü? Bakın sandığımıza bakalım. Ana baksanıza la bir sürü şey çıktı.
Bunların hepsini Yusuf topladı.
Bu arada bu zırhların hepsi üstümde gereksiz diye ben bıraktım. Hızlı doldurma falan çıktı. Bak bu büyüler var. Hepsi çok güzel.
Şimdi tutacağız mı?
Tamir. Bilmiyorum valla.
Vallahi ben bir tane olta istiyorum. Ama oltam yok.
Ve bir tane oltamızda da tamir. Allah pardon.
Açtım. Oha, ölüyorum dedim böyle. Bir sandığa çarptım, geri geldim dedim ne oluyor? Ha, iskelet karşıdan bir de vurmuş. O yüzden geri çekmişim. Bunlar, kaç tane iskelet var burada?
Oh my god, sadece balık. Abi bayağı bekliyoruz ama.
Burada kaç tane iskelet var Yusuf?
Abi sadece balık geliyor ya. Böyle olmaz ki.
Yok oğlum, başka şeyler de geliyor da bayağı beklemen lazım. Ana gözümün önünde creeper geldi la.
Oo! Gördünüz mü?
Ne geldi?
Gördünüz mü?
Ne geldi?
Büyük de bu geldi. Hem de oha lan. Ama bağlanma laneti var ya.
O ne işe yarıyor? Ha şey, o böyle üstüne giyince çıkmıyor değil mi?
Hı hı. Ama biz bunu güç 5 var İbo. Tam da benim şey.
Ayırırız o zaman şeyleri.
Keşke ayırabilsek. Ayırmanın bir yöntemi var galiba.
Lan!
Lan ne oldu?
Yanımda creeper patladı.
Sen neredesin şu an?
Şu an canavarlara vs atıyordum, sonunda creeper patlamış. Ben fark ettim.
Abi büyük kitabı geldi be.
Ama
Oh be. Videoda geldi. Çok rahatladım ya.
yani inanmayabilirsiniz ya, o arada söylüyor.
Aynen.
Yoksa yani normalde geliyor zaten. Rahat falan yazmışlar.
Aynen. Name tag'imiz bol bol oldu.
Neyim tek isim etiketi.
Evet, değil mi? Abi bir şey daha geldi.
Öyle etiketi, isim etiketi işte aynı şey.
Oğlum çok garip şeyler geliyor, anlayamıyorum çünkü videodayken kasıyor.
Ne geldi?
Ve şuraya bakar mısınız abi? 10 tane 11 tane ad etiketimiz varmış.
Kaç tane ne geldi Yusuf?
Bilmiyorum, saçma bir şey geldi yine.
Bu arada gelen büyük kitabını sandığa koysana.
Tamam. Ve gidip son şu köyleri de gösterip işimize bakalım abi.
Yusuf. Aman köylüler.
Diğer sandıkların içi zaten bir tanesinin şöyle balık dolu ki.
Şimdi yapalım mı yoksa?
Ve ben hayvan gibi seviye aldım.
Ya Yusuf şimdi köylü yapalım mı?
Dur bir deneyeceğiz.
Ben bildiğim malzemeleri getireyim, oradan sen göster. Ha?
İbo bir tane daha büyülü altın elma lazım bize şu an.
Büyülü değil, normal al.
Ay büyülü altın elma tabii. Bulursam ben onlara mı yedireceğim?
Ama
Yedirmek gerekirse de yediririz. Çünkü efsane büyük kitapları veriyorlar.
bir şey diyeceğim. Ha, iyileşme iksiri. Bir de sendeydi altın elma.
Onya ne yaptınız la?
Altın elma sendeydi.
Hı hı. Bir tane daha sudan.
Getireyim mi? Zaten altınla yapılıyor. Kova yapılıyor.
Aha, getir bir tane.
Bu arada bizim ocaklardaki son şeyleri aldın mı, altınları? Almışsın. Ben aldım. Leveller de geldi.
Ay az daha ben yiyordum.
Ha?
Allah!
Kaç kaç oğlum öldü. Bu kadar düzleştirmeye uğraştığımız yer patladı.
Abi.
O zombi çıkacak oradan.
Hey. Bizim bunları acil geri koymamız lazım. Dur dur dur. Ben kasarken hiçbir şey yapamam. Durduruyorum. Tamam İbo, tamam hepsini yerine geri koyduk ama orada birazcık açıklık kaldı ya.
Ne yapacağız?
Ama bilmiyorum, bunu bir türlü kapatmamız lazım. Of. Abi Creeper benim arkamdan gelip zonk. Onya zırhlarımı paramparça ettiniz la. Abi zırhlarımın milim milim canı kaldı.
Benim ikilerin yarım canı var.
Allah kim vurdu? Ha.
Pardon pardon yok.
Şimdi şunların yanına gapple attık mı bunlar iyileşiyor mu? Şimdi anlayamadım ki.
Bir de
Onya iyileşin la. Nereme?
dur dur.
Hadi o gapple'ı biri yesin. Abi gapple nasıl?
Yaptım.
Abi biz bunları nasıl iyileştireceğiz?
Ya biz çok yanlış mı biliyoruz ya acaba? Yoksa atılan olması mı lazım?
Bilmiyorum.
Atılan olması lazım galiba ya. İksir orada kaldı.
Abi dur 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 girme.
Oğlum buradan girip alacağım diyor.
Ne oldu la?
Dur.
Bana vurdular la bunlar. Ana aşağı düştüm la. Buradaki çukuru niye kapatmadın?
Lan.
Yani aşağıda kaldım la. Toprağım hiçbir şeyim yok la. Bu rezillik resmen ya. Ne var oğlum?
Lan tamam yine keseceğiz, tamam.
Oğlum bir tanesi çıktı.
Nasıl çıktı?
Ya burada ya.
O nasıl çıktı ki?
Bilmiyorum.
Hayır bir tane burada.
Şey gelmiyor la. Başka bir tane mi geldi acaba?
Burada.
Bak baktım.
Lo yanıyor, nasıl yanıyor? Öldü. Nasıl öldü? Abi hiçbir anlamı yokken öldü ya.
Oğlum.
Abi tamam, tek köylüye kaldık. Buna bebek gibi bakmamız lazım.
Yusuf. Bu oyunun lagını unutuyorsun abicim. Böyle bir yere gidiyor. Sonra hani olduğu yerde kalıyor ama aslında öteki yerde. Orada ne olursa o oluyor.
Bilmiyorum abi. İbo iyileştirme iksirini de at. Galiba kendi kendine iyi bir şey yapacak ya.
Aynen. Golden Apple attın mı sen?
Evet attım. Galiba kendi kendini iyileştirecek.
Bence iksir olarak sana mı geldi?
Hı.
Bence iksir olarak değil şey ya. Öteki olarak.
Ona gitsene la. Ha, tamam. Kendine sonradan gelir. Lan! Benim önümde koyun yok ama sende neler var? Bir koyun eti çıktı birden. Vay canına. Sana atmadım bu arada, oradaki koyunu atmak istedim. Nasıl oldu bu? Ana gel lan, mangal yaparız değil mi?
Ana aynen la mangal yaparız la bölümün sonunda.
İbo sen kendine bir tane olta yap, ben sana oltayı basacağım.
Ya iyi tamam, ben de videoya geçeyim bari.
Aynen. Evet dünyalarım, keşke siz de burada mangal yapaydık beraber. Çok güzel olmaz mıydı? Durun İbo videosuna geçsin. Bu hayır. Evet dünyam, şu an hızlı bir şekilde devam ediyoruz. İbo oltayı yaptı mı la?
Yaptım ya.
Ana bana ver la, ben basayım değil mi?
Basacağım abi.
Benim 35 levelim çünkü.
Ana atamadım.
Oğlum atsana. Heh.
Aha, attım.
Çok güzel.
Arkadaşlar basıyor çünkü ben 25'im, o 35 benden biraz fazla.
Ve büyük kitap yerimize geldik. Acaba büyük kitaplarımızdan mı bir şey yardırsak sana ya?
Bilmiyorum ki ama voltayan gibi basıyor.
Evet, şu an oltayı koydum.
Ha deniz şansı.
Oltayı koydum. Bunu da koydum.
Bak.
Deniz şansı 2 var. Kırılmazlık. Bak şunu bastım. Oh my god. Çok güzel geldi. Benimkinin hepsi bir altı ama bu da güzel bir olta oldu.
Ve bunun canı full yani.
Aynen.
Bu da var. Arkadaşlar yeni yeni ben gördüm. Deniz şansı 2 geldi. Kırmızı 3 geldi ve ayartma 2 geldi. Yusuf'unki de deniz şansı 3, kırmızı 3, ayartma 3 müydü?
Çok iyi bir Aynen. Benimki hepsi 3. Sadece bir tamirim eksik. O tamiri de zaten çıktı. Onu da basarız.
Yani aynen. Bu arada kitapları ayırmak varmış. Bu arada arkadaşlar yavaş.
Ay pardon.
Bu ortayı dur la dur dur. Ben şu
Sakin ol.
ya ne atamadım la neyse.
Bu arada bazı oltalarda deniz şansı var. Onu da sen basarsın. Bilmem artık sana kalmış.
Ya ortayı dur arkadaşlar. Ya niye olmuyor? Yapamıyorum.
Oğlum sen Allah.
Bunu yapmak da üstüme yoktur yani bence.
Ya oğlum yapma bak, en gıcık olduğum bak şeylerden biridir.
Böyle arkadaşlar dur göstereyim mi? Hatta dur hayvanı da göstereyim. Böyle alıyorsunuz. Ay dur yanlış oldu. Böyle atıyorsunuz. Sonra bir daha balığa basıyorsunuz, o size doğru geliyor. Ve bana niye tükürüyorsun? Ya bana niye tükürüyorsun?
İbo ben de seni sabahtan beri tutmaya çalışıyorum ama tutamadım. Çok büyük bir balıksın.
Ben dedim benden iyi yoktur burada.
Ve bu arada bunu artık buraya atıyorum. Bakın bak geç videonun şeyinde bana büyük kitabı gelmişti. Bakalım yine büyük kitabı gelir mi acaba?
Evet, aynen Yusuf'un kanalına abone olmayı unutmayın bu arada. Onda da eğlenceli videolar çekiyoruz.
Hadi abi, hadi abi, güzel bir şey ver ne olursun be.
Bu arada arkadaşlar burası biraz şanslı gibi yani.
Aga bir şey gelmedi. Şöyle yapayım. Hemen bir şey geldi.
Aha balık geldi.
Aga be tutamadım.
Arkadaşlar bu arada şöyle burayı biraz açacağım. Şunu atacağım. Ha.
Hadi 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 abi totem yapıyorum.
Bu arada şu bir şey var. Ha.
Totem yapıyorum balık. Abi balık.
Oha bayağı ileri attım ben. Geliyor. Oha kabuk geldi.
Çok güzel. Bu arada bunlarla
Bu arada kanal diye bir şey var. O ne işe yarıyor onu soracaktık biz size. Deniz kalbi ve 8 tane Nautilus kabuğundan yapılıyor. Kanal yani adı o. Ne işe yarıyor ben de bilmiyorum. Ana niye benim yanıma geldi?
balığımı da çaldım.
Balığımı çaldı. Hakikaten balık çaldı yani. Bende ayartma 3 var, o yüzden sana geldi.
Oo bana şu sisi geldi.
Değil mi?
Aynen. Bana
Bu arada arkadaşlar buradan çok güzel level diye kasılıyor.
aynen, ben nasıl 35 level oldum zannediyorsunuz?
Yani.
Levelim benim bayağı oldu yani. Ve biz bayağı creeper'larla şeylerle dövüştüğümüz için de bize bayağı level geldi. Balın geldi.
Mümkün. Oha!
Oho, deniz şansı 2 tamir de var.
Bir şansı 2 tamir 1 mi?
Oğlum tamir tabi sadece tamir 1 var.
Ha doğru. Evet. Tamir 2, tamir 3 falan gelse keşke.
Bu arada bunda da şey var ya.
Biraz daha hızlı şey olur.
Yok etme laneti ne işe yarıyor, ben onu bilmiyorum. Dur şu an o
Ana boş gitti lan.
çıkan oltaya attım. Bir şey gelecek mi acaba? Abi bir şey geldi.
Arkadaşlar bekliyoruz.
Eğer geldi lan.
Eğer, bu arada arkadaşlar çok nadir bulunan eğerden bizde çok fazla oldu. O da şey sayesinde, bu balık farm sayesinde.
Aynen. Bol bol artık atlarımıza takabileceğiz.
Ve ad etiketimiz de var baya. Arkadaşlar bir saniye.
Bir saniye aynen. Evet dünyalarım, bu şu an tamiri olan bir şey. Hem canını da görüyorsunuz milin. Ve bastım abi. Hayırlı uğurlu olsun. Tamirimiz de oldu. Ve bu arada ben bu oltayı sürekli kırmam. Çünkü XP'yi kendisine çekiyor.
Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Ne yazık ki o bana hala balıktan başka bir şey vermiyor. Gerçi ha benim envanter dolmuş zaten ben. Şunu at, şunu at. Yani gereksiz geldi bana ama bir şey geldi ya.
Ve bence bu en iyi, benimki şu ana kadar yaptığım en iyisi yani.
Evet. Bu arada daha demin balık geldi de. Aşağı atmak yanlıştı.
Olta geldi.
Evet bekliyorum.
Dans. Abi sadece balıktan başka hiçbir şey vermez misin? Bu arada ben çok şanslıyım.
Yusuf da büyük kitabı çıkardı arkadaşlar. Bize hiçbir şey çıkmıyor.
Bu arada tamir bastıkça şey yenileniyor, çok güzel.
Dur. Ana yanlışlıkla çektim lan.
Şöyle şöyle. Çok iyi.
Evet arkadaşlar boş boş bekliyoruz, görüyorsunuz. Pillager gelmiş.
Ne?
Arkana bak, arkana bak.
Eyvah, senin arkanda duruyor. Allah kesmeye. Ayttin Allah.
Bayraklı sen kes.
Oğlum sen kes büyülerini.
Bayrak belki çıkar oğlum.
Hop havasına kafasına sıçrayıp bir tane vurdum. Lan benim zırhım kırıldı.
Kestim mi? Ana bayrak çıktı.
Çok iyi ve lok etme lanet de geldi mi?
Ne?
Şey yani lanet.
Ne lanet. Nerede yazıyor ki lanet?
Bilmiyorum, flama geldi ama lanet yok.
Bende lanet yok. Bende yok. Basına gelirler birazdan ama.
Yok.
Bak ben sana geçen gün dedim buradan pillager'lar geçti.
Değil mi? Benim tutmam
Lan end geçidi burada creeper patlamış galiba.
Ha,
Ve end geçidi yeniden şey olmuş.
yine gebermiş. Bu arada
Lan İbo sen mi patlattın? Kafana ok atayım mı şimdi?
çakmak bende.
Kafana ok atayım mı şimdi?
Balık tutmaya çalışıyorum.
Uç.
Ama öleceğim, 4 kalbim.
Burada benim yerim çok güçlü ya. Güç 5 bastım ben bir de buna.
Benim zaten şeyin canı oldu biliyor musun? Evet. Zaten canım oldu.
Bu arada cam bas. Ve hadi abi bir tane daha.
Oğlum 26 level oldum görüyorsunuz ama hala bir şey vermiyor.
Bu arada denizde bazı şeyler var. Sen mi düşürdün onları?
Ben attım oğlum. Ne düşürmesi lan?
Burada kabuğu niye attın?
Envanteri kap.
Oh my. Şaka. Deneme bak. Bak bak şu an sana tek atar.
Aa, bana zaten burada için arkadaşlar denedim de.
Sana şimdi tek atabilir miyim?
Ben
Hop. Lan vurdun mu?
vurduramadım. Ama atmadan balık tutamıyorum.
Ama çok iyi vurdum yalnız, gördünüz mü bu arada ben MVP postuyum.
MVP diyor ya.
MVP ne la? O niye o nereden çıktı? Değil mi?
No! Ama sushi.
<laughs> İbo artık su şişesi çıkınca bile seviniyor garibim ya.
Ama güzel bir şey sandım ya. Oğlum bizde iksir şeyi vardı ama en azından bir işe yarar.
Yani burada üstümdeki bak bu da balık, bu da balık şey.
Ay, benim envanterim bayağı dolmuş ya. Balık burada mı ha?
Balıklara bakar mısın? Bak şu kirpi balığından bol bol çıktı.
Ben kirpi balığını birazcık denize atmıştım. <laughs> Bir şey diyor musun?
Ve bu arada buradaki şey gitmiş. Ben o yüzden bunu başına koyacağım. Bilmiyorum. Ve bu arada ben bunu buraya koydum.
Ben kirpi balığını denize atmıştım.
Hepsini mi?
Evet.
Hepsini atma.
Atmıştım bunu.
Ya oğlum hepsini atma.
Güzel.
Sandıktakileri.
Ha.
Sandıktaki de diyorum ben. Atma onları.
Ben kendimi çekerken çıkan attım.
Ben bu arada bir 64 yapacağım.
Arkadaşlar boş boş bekliyoruz.
Videoyu durduralım. Tam güzel bir şey geldiğinde açarız yine.
Aynen.
Dünyalarım bana da çok fena tamir geldi. Çok iyi tamir geldi. Sadece tamir.
Onunkini benimkine basalım olur mu?
Aynen olur olur.
Bu arada deri geldi galiba. Aynen deri geldi.
Oğlum çok iyi ya. Çok balık işi çok iyiymiş. Evet dünyalarım şu an köylü olmuş zaten, biz yedirmemiz lazımmış. Bir de iksirin potunu şey fırlatarak atmamız lazımmış. Yaptık onu. Ve çok güzel şey geldi de. Yani bu bir dikenler çok güzel şey değil ama bu şurada gördüğümüze göre bak şurada hemen şu mobizenle size göstereyim bakın. Bakın tam şu köşede seviye bir kütüphane. Yani ben düşünüyorum ki bunun seviyesi yükseldikçe bu bize güzel güzel şeyler verir mi? Mesela bu seviye 2'de bak şunlar geliyormuş. Hemen bunların hemen bir altındaki. Çok iyi şeyler.
Ben şeker kamışı toplayacağım.
Aynen kağıtlar.
Kağıt. Çünkü bize
Aynen. Sen şeker Allah düşük FPS verdi yine. Bu arada bana yine çok güzel büyük kitaplar çıktı. Çok da falan. Ve eklem alacaklarım 4 mü 5 mi artık bilmiyorum.
Arkadaşlar bir yere geldik. Ve artık istediğimiz köylü olmuş. Yani ben biraz Yusuf'un videosunda gösterdik. Birazdan ben de göstereceğim şimdi zümrütle şey takası yapmak için, yani kağıt takası yapmak için şeker kamışı topluyorum.
İbo bu arada birazcığını ek, tamam mı? Biraz daha sonra.
Zaten ben bir tanesini bırakıyorum, ötekilerini kırıyorum.
Çünkü çok lazım olacak. Zaten çok lazım olacak ama.
Sonra onlar yine yetişiyor zaten. Bu arada bir tane yer bıraktık, oradan takasa basıyoruz yani illa köylünün yanına girmemize gerek yok. Değil mi Yusuf?
Aynen.
Ama bazen takas şey çıkmıyor.
Üstüne böyle köylünün üstüne basılı tuttum mu da geliyor.
Aynen. Yani kendisi açılıyor zaten basılı tutun. Bu arada ne oldu?
Bu arada galiba.
Akşam mı oldu? Aynen.
Evet, dünyanın yüksel birlikte efsane videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Video benim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kuzenimin kanalına da abone olun. Ama değiştirirse diye bu sefer kanalın altına linkini koymayacağım. Bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Boy.
Bye.